Şimdi Çağlayan Adliyesi'ne uzanacağız. Özer Sürmeli adliye muhabirimiz Çağlayan Adliyesi'nde ve Poyrazköy davasının yirmi altıncı duruşması görülüyor. Özer, yirmi altıncı duruşmaya ilişkin gün içinde yaşananlar neydi? Dünden bugüne bizimle paylaşacaklarında neler var?
İyi yayınlar Can. Çağlayan Adliyesi'nde Poyrazköy davasının yirmi altıncı duruşması görülüyor şu anda. Poyrazköy davasında dört ayrı iddianame birleştirilmişti. Amirallere suikast e, ve e, birinci, ikinci Poyrazköy iddianameleriyle beraber e, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Vakfı'na e, yönelik operasyonlarla ilgili iddianameler de bu dava kapsamında birleştirilmişti. sekizi tutuklu, seksen yedi sanık, şu anda seksen yedi kişi yargılanıyor bu davada. E, davada e, dün e, yaşanan bir gerginlik söz konusu olmuştu. Mahkemenin on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin özel görevli mahkemenin üye hakimi e, Mehmet Hamza Çebi'nin skandal niteliğindeki bir yazısı ortaya çıkmıştı dünkü duruşmada ve dünkü duruşmaya o yazı damgasını vurmuştu. Yazıda Adalet Bakanlığı'na gönderilen yazıda üye hakim Hamza Çebi dava avukatlarını ve dava avukatlarının bilirkişi raporu aldığı bilirkişileri, dijital delillerdeki sahtecilikleri ortaya çıkaran bilirkişileri e, delilleri manipüle etmeye çalışmakla itham ediyordu. E, Mehmet, e, üye hakim Mehmet Hamza Çebi'nin yazısında dün bu nedenle avukatlar e, reddi hakim talebinde bulunmuştu ve ciddi bir tartışma yaşanmıştı. Hamza Çebi'nin kanaatini açıkladığını ve karardan önce bunun ihsası rey anlamına geldiğini açıklamışlardı. Yargılamada e, savunmanın bu şekilde devam edemeyeceğini söylemişlerdi. Mahkeme ise Hamza Çebi'nin yazısında davanın esasına ilişkin bir bulgu olmadığını, delillerin değerlendirilmediğini ve kişisel olarak hiç kimseye yönelik bir e, atıfta suçlamada bulunulmadığını iddia ederek, böyle bir gerekçe göstererek e, Hamza Çebi'nin e, Hamza Çebi hakkındaki reddi hakim talebini kabul etmemişti. Bunun üzerine de avukatlar davanın bundan sonraki e, duruşmasında burada olmanın bir anlamı kalmadığını belirterek üye hakim Hamza Çebi'nin tekrar heyetteki yerini alması üzerine e, duruşmayı terk etmişlerdi. E, dün yaşanan e, bu olaylar ardından e, mahkemeden ne zaman tanık dinletebileceklerini sormuştu tutuklular ve e, mahkeme başkanı e, tanık getirirseniz dinleriz gibi bir beyanda bulunmuşlardı. Bunun üzerine ma- e, tutuklular ve avuk-, savunma avukatları e, balyoz belgelerinin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik tertiplerin nasıl ortaya çıktığını, nasıl hazırlandığını, bu sahte delillerin, gömülü mühimmatların nasıl ve kimler tarafından gömüldüğünü itiraf eden eski A K P milletvekili İhsan Arslan'ın daha önce ekibinde yer alan ve bu e, operasyonların hazırlanış aşamalarında görev alan Orhan Aykut'u e, buraya getirmeye çalışmışlardı tanık olarak dinlenmesi için. Orhan Aykut henüz Çağlayan Adliyesi'ne gelmedi. Eğer bugün gelebilirse mahkemede tanık olarak dinlenmesini isteyecek şu anda davadaki savunma avukatları ve tutuklular. Bugünkü duruşmada da Hamza Çebi'nin e, gafları açıkçası e, tavırları ve sözleri damgasını vurdu duruşmanın öğleden önceki oturumuna. E, Hamza Çebi, bilirkişi Mehmet Peksayar, e, Tevfik Koray Peksayar'ın ne burada olup olmadığını sordu. Peksayar'ın bugün rahatsız olduğu, gribal bir enfeksiyon kaptığı soğuk algınlığı nedeniyle burada olamayacağını belirtti e, savunma avukatları. Daha önce Peksayar üç defa mahkeme salonuna gelmiş ancak mahkeme Peksayar'ı dinlememişti. E, bugün hasta olduğunu e, belirtmesi üzerine avukatların Hamza Çebi avukatlara dönerek umarız bilirkişiniz Peksayar bir dahaki sefere de hasta olmaz, nezle kapmaz gibi bir beyanda bulundu. Böyle bir sataşmada bulundu ve bunun ardından gülmeye başladı. Peksayar'ın bu tavrı ve gül, e, gülmesi, dalga geçen niteliğindeki bu sözleri ve gülümsemesi avukatların e, tepkisine sebep oldu ve avukatlar Hamza Çebi'nin e, artık tarafsızlığını tamamen kaybettiğini ve bu nedenle bu davada bulunmaması gerektiğini tekrar vurgulamış oldular. Şu ana kadarki e, bölümde öğleden önce tanık dinlemeleri yapıldı fakat dikkat e, aramalarda, çeşitli aramalarda görev alan e, dönemin terörle mücadele e, şube müdürlüğüne bağlı polis, polis memurları dinlendi. İki polis memurunun dinlenmesinde de dikkat çeken bir nokta vardı. E, görev alan, o burada tanık olarak dinlenen polislerin katıldığı aramaların hiçbirinde herhangi bir suç unsuruna rastlanmamış ve dava dosyasına delil olarak suçlama konusu yapılmış bir e, belgeye veya bilgiye ulaşılmamış olmasıydı. Bu aramaların usule uygun yapıldığını e, anlatmaya, kanıtlamaya çalıştı bir anda anlamda mahkeme heyeti, ancak tutuklu komutanlar ve avukatlar, savunma avukatları e, bu aramaların usulüne uygun yapılıp yapılmadığının bir önemi olmadığını, çünkü bu aramalarda herhangi bir suç bulunmadığını, herhangi bir suç unsuruna rastlanmadığını e, ifade ettiler. Ee, onun dışında davanın bundan sonraki sürecinde, e, öğleden sonraki oturumunda duruşmanın tanık dinlemeleri yapılacak. E, e, polis memurlarının dinlenmesi sırasında e, Ali Sevim Güçlü'nün ilginç bir ifadesi oldu. Gölcük'te evi aranan teğmenlerden Ali Sevim Güçlü. E, kendisi ve arkada, aynı evde, aynı evi paylaştığı arkadaşları yurt seferindeyken evleri polisler tarafından basılarak aranmıştı. Bu aramada Merkez Komutanlığı'ndan yasal olarak yetkililerin hazır bulunması gerekiyordu. Ancak bugünkü polis e, tanıklığı sırasında polise bu konuda Merkez Komutanlığı'ndan bir yetkilinin olup olmadığını sordu Sevim Güçlü ve e, bu Soruya polis memuru Merkez Komutanlığı'ndan hiçbir askeri yetkili gelmeden, onların gelmesi beklenmeden aramanın yapıldığını e, açıkladı. Sevim Güçlü arama, ayrıntılı bir arama yapılıp yapılmadığını sordu. Polis memuru ise e, bana ara, aramam söylenen yerleri aradım şeklinde bir beyanda bulundu. Evdeki her yeri arayıp aramadıklarını ısrarla sordu e, Ali Sevim Güçlü ve polis memuru da aramam istenen yerleri aradım diye söyledi. Tanığın dinlenmesinin ardından Sevim Güçlü beyanında e, evimde hırsız girmesine karşı e, yurt dışına çıkarken bana ait olan kurşunları banyoda aynanın e, yan tarafına saklamıştım. Hırsız girerse bu kurşunları bulamasın diye e, odamdaki banyonun yan tarafında saklıyordum. Ancak aramamda bu kurşunlar bile bulunmamış, e, bulunmamıştır. Hangi aramada suç unsuru bulup bulmayacaklarını bildiği için polisler benim evime gelirken önceden bir şey koymadıkları evi doğru düzgün aramamışlar bile, o e, kurşunların orada bulunmaması mümkün değildi diye söyledi e, dikkatli bir arama esnasında. E, polis memurlarının tanıklıkları sırasında C D'lerin imajlarının arama sırasında alınıp alınmadığı soruldu avukatlar ve tutuklular tarafından. E, polisler imajları orada almadıklarını, emniyete götürüp teslim ettiklerini ve imaj alma işleminin emniyette yapıldığını e, ifade ettiler. E, bugüne kadar o arama önce, bu operasyonlardan önceki süreçleri sorguladı özellikle avukatlar ve polisler bir tanesinin şöyle bir beyanı dikkat çekti. Onu aktaralım. E, bu operasyonlar, bu dava konusu olan operasyonlardan önceki süreçlerde biz e, imaj alma işlemi yapıyorduk. Ancak bu operasyonlarda hiçbir imaj alma işlemini arama mahallinde yapmadık diye bir beyanı oldu. Zira e, ceza muhakemesi kanununa göre arama yapılan, e, ara, polislerin arama yönetmeliğine göre, emniyetin kendi yönetmeliğine göre aynı zamanda arama sırasında bulunan C D'lerin, dijital dokümanların tamamının aramanın yapıldığı yerde, e, dokümanların bulunduğu yerde imajların alınması gerektiğini de zorunlu kılıyordu. E, tanıkların dinlenmesi sırasında Hamza, üye hakim Hamza Çebi ve mahkeme başkanının aramaların usule uygun yapıldığını e, ortaya çıkarmaya çalışan, bu şekilde bir şartlandırmayla sorular sordukları e, dikkatlerden kaçmadı. Ancak tekrar tutukluların ve avukatların şu vurgusunu da atlamamak gerekiyor. Bugün dinlenen tanıklar, polis, tanık olarak dinlenen polislerin katıldıkları aramalarda herhangi bir suç unsuru veya davaya delil teşkil eden herhangi bir dokümana veya bilgiye e, rastlanmamıştı. Bugünkü duruşmada da dün olduğu gibi yeni bilirkişi raporları talepleri vardı ve duruşmaya gene damgasını vuran sözler e, mahkemenin üye hakimi Mehmet Hamza Çebi'den geldi. Bunu tekrar e, vurgulayarak hatırlatalım, e, izleyicilerimize öyle aktarmış olalım.
Peki. Çok teşekkürler Özer Sürmeli.
Hamza Çebi bilirkişi raporlarında Alo?
Alo Özer, son bir cümle daha alalım. Çok teşekkürler.
Bilirkişi raporlarında sahtecilikleri ortaya çıkaran bilirkişilerin e, manipülasyon amacıyla bu raporu hazırladıklarını iddia etti Hamza Çebi.
Çok teşekkür ediyoruz. Özer Sürmeli, Çağlayan Adliyesi'nde Poyrazköy davasının yirmi altıncı duruşmasında dünden bugüne yaşananları e, net bir şekilde